Kardeşlerim, burada Risale-i Nur'un bir kerametini ben izah edeyim. Onun şahidi de burada. Bizim Tahir kardeş nerede? Ha, burada. Onun evindeyiz. Ders yapıyoruz. Şimdi buraya geldim. Bu 7. reşaya. Efendim, şunu okudum. Bu dersi okudum. Ve akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri feth ve tesir ediyor. Mahbub-u kulub, muallim-i ukul, mürebbi nüfus, sultan-ı ervah oldu dedim. Masa üstünde Duralax marka boş bir bardak vardı. Bütün arkadaşlar belki 10-15 kişiydik. Efendim, bardak kendi kendine bir metre havaya kalktı. Bom diye birden muazzam bir sesle patladı. Paramparça oldu. Herkes görüyor. Şimdi bu kardeş evvelce demişti ki, abi dedi, bizim evimizde herhalde bir cin var. Bu cin, efendim çocuk yatağa girince geliyor, korkutuyor, bağırarak uyanıyor. Hatta dedi ben de onun yatağına girdim, beni de korkutmak istedi. Ayet-i Kürsi'yi okudum, fazla bana bir şey edemedi. Şimdi ben dedim ki onlar kardeşlerim bak, bu şeyi 7. reşeyi okuyunca, çünkü kafir cin olduğu için bunlara dayanamayıp bardağı patlatıp gitti. Anladın mı? Ve bir daha da görülmedi değil mi? Evet. Ya, bir daha da görülmedi. Bakın Risale-i Nur'da böyle keramet var. Yani evde bir cin falan varsa kafir cin, Müslüman cinlere demek karışmıyor. Kafir cinler kaçıyorlar. Aynen bu, düşünün, bardak burada boş, kendi kendine hiç kimse ellemedi. Bir metre havaya kalktı, bom diye patladı, paramparça oldu. Elhamdülillah dedik, kafir cin gitti. Ve bir daha da görülmedi. Bakın Risale-i Nur'un böyle kerameti var.